Yılı heba olursa memleketin bereketi de heba olur.
Ne yapıyorsunuz Sergen Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Seda Hanım?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Ali Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Reha Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Mustafa Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Ne yapıyorsunuz Yılmaz Bey?
Kitap okuyorum arkadaş.
Lösemiymiş hastalığımın adı. Hastalığı sizin desteğinizle yendim. Size çok teşekkür etmek istedim. Bir de hala hastanede sizin desteklerinizi bekleyen arkadaşlarımı da unutmazsınız değil mi? Diyecektim.
İmza Sevinç Aksu.
LÖSEV hayat verir.
Gece gece müze müze geze geze müze müze gece gece müze müze geze geze müze müze.